Alkol alıyorsan bir dakika sonrasını bilemezsin. Söz konusu hayatınızsa alkolün azı çoğu yoktur.
Alkolün zararlı etkileri hakkında hiç düşündünüz mü? Kutlamaların ve sosyal hayatın bir parçası olarak gösterilmesi alkolün bağımlılık yapan ve sağlığa zararlı bir madde olduğunu unutturuyor. Bu durum alkolü daha da sinsi bir tehlike haline getiriyor. Alkol, tüm dünyada önlenebilir ölüm ve yaralanmaların üçüncü temel nedenidir. Her yıl 2,5 milyon insan alkole bağlı nedenlerden dolayı hayatını kaybetmektedir. Alkolün neden olduğu sağlık sorunları, iş kaybı ve sosyal sorunlardan doğan harcamalar ülke ekonomisine ciddi yük getirmektedir. Alkollü içkiler etanol içerir. Etanol kimyasal bir zehirdir. Sağlık açısından alkol tüketiminde güvenli bir alt sınır yoktur. Alkole bağlı hastalıklardan ölme riski alınan etanol miktarıyla doğru orantılı olarak artar. Alkol, anne karnından başlayarak hayatın bütün evrelerini kapsayacak şekilde insan sağlığına ve kaynaklarına zarar verir. Anne alkol aldığında karnındaki bebek de alkolden doğrudan etkilenir. Anne ile bebeğin kanındaki alkol miktarı aynıdır. Alkole maruz kalmak düşük ağırlıklı doğumlara neden olurken, bebeğin kalp, beyin ve diğer organlarında kalıcı hasarlar meydana getirir. Ergenlik döneminde alkol alan çocuklarınsa eğitimde başarısızlık, suça eğilim ve yetişkin hayatta alkole bağımlı olma ihtimali artar. Bağımlılık yapıcı olmasının yanı sıra alkol, sindirim sistemi, kalp damar ve akciğer hastalıkları, kanserler ve 60'ı aşkın ağır hastalığa yol açmaktadır. Bununla birlikte her türlü kaza, yaralanma, ölüm, sokaktaki şiddet ve aile içi şiddet olayları için de arttırıcı nedendir. Bu korkutucu sonuçlar büyük ölçüde engellenebilir. Uygulaması zor olmayan önlemler alarak daha mutlu, daha sağlıklı ve ekonomik olarak daha güçlü bir toplum olabiliriz. Türkiye Alkol Politikaları Platformu.
Alo. Çok içmedim ki zaten. Tamam, görüşürüz.
Alkol alıyorsan bir dakika sonrasını bilemezsin. Söz konusu hayatınızsa alkolün azı çoğu yoktur. Türkiye Alkol Politikaları Platformu.